Sosyal düzen kuralları ve hukuk. İnsan yaşamını sürdürdüğü çevrede diğer insanlarla ve kurumlarla birçok ilişkiye girer. Bu ilişkiler sosyal ilişki olarak adlandırılmaktadır. Bu sosyal ilişkilerin tabi olduğu düzen ise sosyal düzen olarak ifade edilmektedir. Genel kabul gören bir yaklaşıma göre sosyal düzen kuralları din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları ve hukuk kuralları şeklinde sınıflandırılmaktadır. Hukuk kuralları en önemli sosyal kurallardır. Hukuk kurallarının temel özellikleri genel ve soyut olması, emir ve yaptırım içermesidir. Hukuk kurallarını diğerlerine ayıran en önemli özellik yaptırımın maddi olmasıdır. Hukuk kurallarına uymama halinde kişiye maddi yaptırım uygulanır. Kamu gücü devreye girerek kuralı ihlal eden kimseye zor kullanır ve kuralın gereğini yerine getirir. Hukuk kurallarının diğer sosyal düzen kurallarından farklı bu kuralların devletin zorlayıcı gücüyle desteklenmiş olmasıdır. Sosyal kurallara uyulmadığı takdirde karşılaşılan tepkiye yaptırım denir. Yaptırım farklı türlerde zorlama ile kurallara uyulmamasını uyulmasını amaçlamaktadır. Yaptırım din ve ahlak görgü kurallarına uyulmaması halinde manevi nitelik taşırken hukuk kurallarına uyulmaması durumunda maddi niteliktedir. Hukuki yaptırımlar ceza, cebri icra, tazminat, geçersizlik ve iptal olmak üzere beş kategoride incelenebilir. Yaptırım, hukuk kuralının ihlali halinde ortaya çıkmaktadır. Yaptırımın türü, ilgili hukuk alanı, ihlal edilen hukuk kuralı, ihlalin niteliği ve etkilerine göre belirlenmektedir. İnsan, toplum denilen sosyal çevre içinde yaşamaktadır. İnsan yaşamını sürdürdüğü bu çevrede diğer insanlarla ve kurumlarla birçok ilişkiye girer. Bu ilişkiler sosyal ilişki olarak adlandırılmaktadır. İnsanların sosyal ilişkileri sayılamayacak kadar çoktur. Bir öğrencinin sabah kalktığında ailesi ya da arkadaşlarıyla ilişkileri, okula giriş kapısında güvenlik görevlisiyle yaşadığı ilişkiler, sınıfta ya da kantinde yaşadığı ilişkilerin hepsi sosyal ilişki olarak adlandırılabilir. İnsan için belirli bir sosyal çevrede yaşamak önemli bir zorunluluktur. Bazılarına göre bunun sebebi insanda bulunan benzerlerini arama eğilimi, bazılarına göre ihtiyaçlarını karşılama gereksinimi, bazılarına göre içgüdüsel, hayvansal bir gereksinim, bazılarına göre ise barış içinde yaşama zorunluluğudur. Bu sosyal ilişkiler bazen sorunsuz yürürken bazen de çatışmaya neden olabilir. Örneğin aile içinde yaşanan çatışmalar, kadın erkek çatışmaları, kurumlar arası hatta ülkeler arası çatışmalar burada örnek olarak gösterilebilir. Ancak belirttiğimiz sosyal ilişkiler her ne kadar bir takım çatışmalar içerse de belli bir zaman bir düzen içinde yürümektedir. Kurallara uyanlar yanında uymayanlar da bulunmasına rağmen bu düzen kendi dinamiği içinde yürümektedir. İşte sosyal ilişkilerin tabi olduğu bu düzen sosyal düzen olarak ifade edilmektedir. Sosyal düzenin herkese yüklediği bazı yükümlülükler ve bazı ödevler vardır. Sosyal düzen içinde belirtilen ödev ve yükümlülüklere uymamak beraberinde birçok sorunu getirir. Zira sosyal düzen belli bir ahengi sağlamak için bir takım emir ve yasaklar getirmektedir. Sosyal düzen içinde yaşayan insanların ödev, ödevleri, hak ve yetkilerini düzenleyen kurallara sosyal düzen kuralları denilmektedir. Sosyal düzen kurallarının özel, belirli özellikleri bulunmaktadır. Öncelikle bu kurallar genel nitelik taşır, yani ayrımsız herkese uygulanır. İkincisi süreklidir, yani bu kurallar çok uzun zamandır ve aralıksız bir biçimde uygulanmaktadır. Üçüncüsü bunlar yaptırımlı kurallardır. Sosyal düzen kuralları zaman içinde değişim gösterebilirler. Hatta bölgeden bölgeye, ülkeden ülkeye dahi farklılaşabilirler. Bir sosyal düzen kuralının zamanla ortadan, zamanla ortadan kalması da söz konusu olabilir. Öte yandan bir davranış aynı zamanda birçok sosyal düzen kuralını ihlal edebilir. Örneğin aynı olay hem ahlak, din hem de hukuk kurallarına aykırı olabilir. Hırsızlık, adam öldürme gibi.